Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde hedef üzerindeki bad karakterleri tespit edeceğiz. İlk olarak Immunity Debugger'ımızı yönetici olarak çalıştıralım. Sonrasında File, şuradan Open diyerekten OSCP exe'mizi açalım ve buradan Running konumunu alalım. Sonra Kali'ye gelelim arkadaşlar. Ls diyelim. Burada en son offset.py dosyasını oluşturmuştuk. Şimdi nano offset.py diyelim. Buradaki komutları kopyalayalım arkadaşlar. Copy selection dedim. Sonra ctrl x dedim. Nano badchars badchars.py diyorum. Sonra ctrl shift v ile kopyaladığım komutu gelip buraya yapıştırıyorum. Şimdi biz komutu buraya yapıştırdık. Şöyle bir şey söylemiştik. Buffer'ı dolduracağımızı, sonra bir EIP değeri vereceğimizi, en sonunda da shell kodumuzu ekleyeceğimizi söylemiştik. Şimdi EIP değerimizi ekleyebiliriz arkadaşlar. Şu an elimizde bir EIP değeri yok fakat EIP'nin 4 byte'a denk geldiğini biliyoruz. O yüzden artı şöyle B çarpı 4 diyebilirim. 4 byte'lık bir veri ekledim. Sonrasında buraya badchar eklemem lazım arkadaşlar. Badchar'ı da internetten gösterdiğim siteden kopyalayacağım. Şurayı kopyaladım. Geldim buraya. Sonrasında şurada badchars adında bir değişken oluşturuyorum. Şöyle parantezler arasına aldım. Ctrl Shift V diyerek yapıştırdım. Sonra bu 4 tane B karakterinden sonra, yani EIP değerinden sonra ben bu badchar'ları göndereceğim. O yüzden buraya badchars yazıyorum. Programımız temel olarak bu şekilde arkadaşlar. 1978 tane A gönderecek. Sonra EIP değerini B'lerle dolduracak ve en sonunda da badchar'ları gönderecek. Komutumuz bu şekilde. Bunu kaydedelim. Ctrl O, Enter, Ctrl X diyerek kaydettim. Clear diyelim, ls la diyelim, ls la diyelim. Gördüğünüz gibi bu çalıştırılabilir yetkiye sahip değil badchars.py. Buna hemen yetkisini verelim. Chmod artı x badchars.py diyorum. Clear diyorum. Sonra nokta slash ile badchars.py'yi çalıştırıyorum. Şimdi hedefe gelelim. Gördüğünüz gibi pause konumuna geldi. Burada EIP değerinin 42'lerle dolduğunu görüyoruz arkadaşlar. 42 ASCII olarak B karakterine eşitti. Şimdi burada ESP değerine gelelim. Sonrasında following dump diyelim. Gördüğünüz gibi birçok A karakteri gönderilmiş. Sonra 4 tane B karakteri gönderilmiş. Gördüğünüz gibi 4 tane B karakteri var. Bunlar EIP değerini doldurdu. Evet, bizi burada asıl ilgilendiren kısım buradaki BBB değerlerinden sonraki gelen kısım. Burada gönderdiğimiz badchar'lar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 01'den başlıyor. Ta ki FF'e kadar. Şimdi bunları teker teker inceleyeceğiz. Burada nerede bozulmalar var onları tespit edeceğiz. Şurada kodumuzu tekrar açalım.
Şöyle gördüğünüz gibi 0 1'den başlamıştık. FF'e kadar göndermiştik. Burada eşleşmeyen karakterleri tespit edeceğiz. Gelelim Windows makinemize. 01, 02, 03 diye gidiyor gidiyor. 0 6'dan sonra 07 gelmesi gerekiyor. Fakat gördüğünüz gibi 0A gelmiş. Ondan sonra 08 gelmesi lazım. Fakat burada da gördüğünüz gibi 0D gelmiş. Burada şöyle bir şey var. Burada bozuk olan karakter 0Y, 07 karakteri. Bundan sonraki karakteri de kendisi bozmuş oluyor arkadaşlar. Yani 07 karakteri bozuk. Bu karakter kendinden sonraki karakteri de bozmuş. Devam edelim. 09, 0A diye devam ediyor. Bunu teker teker inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunu yapmamız yaklaşık olarak 1-2 dakikamızı falan alır. Devam edelim. Şimdi 07 karakterinin bozuk olduğunu söyledik. Devam edelim şöyle. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Nerede bir bozukluk var? 2D'den sonra 2E gelmesi gerekirken 2E gelmemiş arkadaşlar. 0A gelmiş. Sonra kendinden sonra gelen karakteri de bozmuş. Devam edelim. Bir sonraki bozulan karakter ise şurada hızlıca göstereyim sizlere. 9F 0A gelmiş arkadaşlar. Burada A0 olması gerekiyordu fakat 0A gelmiş. Bunu kendiniz manuel olarak inceleyeceksiniz arkadaşlar. Ben size zaten eğitim içerisinde göstereceğim hangi karakterler bozuk. Fakat bunu kendiniz elle aramanız sadece birkaç dakikanızı alır ve size pratiklik sağlar. Hem de hexadesimal sayı sistemini öğrenirsiniz. Bunu normalde Mona modülüyle de arayıp yapabiliyorsunuz. Fakat ben bunu göstermeyeceğim. Biz daha çok manuel olarak işleyeceğiz derslerimizi. Şimdi burada hangi karakterlerin bozuk olduğunu sizlere söyleyeyim. İlk olarak 00 karakteri bozuk arkadaşlar. Zaten biz birden başlatmıştık. Tüm Windows makinelerde 00 bozuk. Sonra 07 bozuk arkadaşlar. 2E bozuk ve 0A0 bozuk arkadaşlar. Şimdi biz bunları gelin şuraya yazalım. Şuraya badchars diye ekleyelim. Şöyle bunu yorum satırı olarak ekliyorum. Badchars dediğimiz x00, sonrasında x07, sonrasında x2E, daha sonrasında XA0 arkadaşlar. Şunlar tabi ters slash şeklinde olacak. Bunları yanlış yapmayalım. Evet, bad karakterler bunlar arkadaşlar. 4 tane karakter hedef üzerinde kötü karakter olarak algılanıyormuş. Şimdi biz EIP değerini bilmiyoruz. Şu 4 tane B vermiştik fakat bunu bilmiyoruz. Şimdi bunu nasıl öğreneceğimizi size göstereceğim. Gördüğünüz gibi program çökmüş durumda, pause durumunda. Badchar'ları da biliyoruz. Burada ne yapacağız? Ünlem işareti. Biz daha öncesinde Mona modülü eklemiştik arkadaşlar. Şimdi Mona modülünü kullanacağız. Şu gördüğünüz arama kısmına ünlem Mona Jump yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi jump komutunu arayacağız. -R diyoruz. ESP diyoruz. Sonrasında -C PB diyoruz. Buraya iki tırnak içerisinde bad karakterleri ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu karakterlerin olmadığı dosyaları arayacağız. DLL dosyalarını arayacağız. X00, sonrasında X07, sonrasında X2E, sonrasında XA0 yazıyorum. Enter'lıyorum. Evet. Buradan ekran gelmemiş olabilir benim gibi. Şuradan view deyip log kısmına tıklayacağız. Evet. Burada gördüğünüz gibi bazı DLL dosyaları geldi. Gördüğünüz gibi şöyle DLL dosyaları geldi. Burada jump ESP'leri görüyorsunuz. Jump komutunu arıyorduk. Sonrasında burada ASLR, Rebase, Safe Seh dediğimiz bazı şeyler var. Bunlar false olarak gelmiş. Bunlar Buffer Overflow güvenliği arkadaşlar. Bu bazı güvenlik protokolleri. Bunlar false olarak gelmiş. Bunları kullanabiliriz. Buradan herhangi birini seçeceğiz. Şuradan copy to clipboard diyelim. Buradan adresini kopyalayalım. Şimdi Kali makinemize gelelim. Kali makinemize geldik. Buraya bir yorum satırı daha ekleyeceğim. Şuraya EIP yazıyorum. EIP değerimiz CTRL Shift V diyerek yapıştırdım. Gördüğünüz gibi EIP değerimiz bu. Fakat biz bunu tersten yazacağız arkadaşlar. Şuradaki B karakterini silelim. Buraya şimdi EIP değerimizi ekliyorum. Ne yapacağım? Tersten yazacağım. Şöyle X AF diyorum arkadaşlar. Sonrasında bir tane daha ters slash. Ne diyeceğim? X 11 diyorum. Ters slash X 50 diyorum. Bunları tersten yazmam gerekiyor arkadaşlar. X 62 diyorum. Pardon, 62 diyorum. Yani şöyle ikili ikili getirip tersten tersten yazdım. Şurada bir hata yaptım. Ne yaptım? Şuraya enterleyeceğim. Tamam. Bu şekilde badchar'larımızı vermiş olduk arkadaşlar. EIP değerimizi de verdik. Şurayı da enterlayalım. Tamam. Şu an EIP değerimiz tamam. Buffer size'ımız tamam. Şurada artık bad karakterleri silebilirim arkadaşlar. Burada bad karakterlere ihtiyacımız yok. Artık ne yapacağız? Bu badchar'lar yerine shell kodumuzu ekleyeceğiz. Dersi burada sonlandıralım. Biz nasıl EIP değerini bulacağımızı, badchar'ları nasıl bulacağımızı gördük. Bir sonraki derste artık bir shell kod hazırlayacağız ve bu shell kodla sisteme erişim sağlamaya çalışacağız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.